Arkadaşlar merhabalar. Rastgele kütüphaneye girdim gene.
Team match, let's go.
First point for the red team!
Oha be. Fatih. Allah hızlıca öldük.
The red team is unstoppable!
Abi bu Fatih ulan ben anlamadım ki bir şey mi var? Yok mu? Adam ışık hızıyla vuruyor lan.
Cover me! Kill!
Kardeş bu ne ya bak.
Reloading!
Fatih'cim sakin ol be koçum. Ulan Fatih az canı kaldı he. Neyse dostlar başlıyorum haydi. Haydi başlıyorum. dörde iki yeniliyoruz lan.
Killing spree for the red team!
Ulan bizim elemanlar oynayın lan. Harbi tam teneke gibi oynuyorlar.
Expired! Nice shot!
Lan. Oğlum bizim base'i bastı bunlar.
Cover me!
Oğlum üç kişiyiz ya. Şöyle bir tık üçüncü şahıs yapmam lazım. Küçük demedi yedi o.
Clear!
Burayı da koruyacağım ben. Oğlum adam bizim mekanda yargı dağıtıyor. Tipe bak ya.
Target down!
Oğlum ne ölü adamsınız. Vursanız lan adamı. Oğlum bu ne ya? Çocuklar dağılacağız gibime geliyor ama.
Nice shot!
Lan çekil şuradan.
No mercy!
Bunu da aldım. Oğlum ben olmasam bir şey yapamayacak gibi fark ettim. Ben yapabilecek miyim bakalım bir şeyler. Abicim adamda M yirmi dört mü var? on bir oldu.
Clear!
Abi soldan da adam geliyor oğlum. Her yerden adam geliyor. Bu ne lan böyle? Lan oğlum yanındakini vursana Hanzo. Dilovan mıdır nedir? Hanzo'ya bak ya. Yanındaki adamı vurmuyor.
The red team is about to win! Kill!
Öl lan artık. Seto sakin ol koçum. Seto sakin ol. Abi yok alamayacağız. Tenekeler. Geberip duruyor bizim teneke. iki numaraya bak, üç numaraya bak. Dilenci gibi oynuyorlar.
Target down!
Adam pusuyor burada. Yat aşağı koç.
Clear! Kill!
Tek ben oynuyorum. Kimse oynamıyor ki abi. Oğlum ölüm meseleler yapacağız bir şeyler. Adamlar ölüp ölüp duruyor. Bak. Buradan adam onu vuracak abi bak. Yarı gibi duruyor. Teneke iyi oyna. Bak geliyor teneke, iyi oyna. Lan teneke oyna.
Expired! Killing spree for the blue team!
Abi. Adam beni tavalar valla. Bunlar ne koruyabiliyor ne bir tırta yarıyor. Geliyor tavalı valla.
Reloading!
Neyse iyi öldük de bak bizim eleman olacak bak.
Cover me!
Hayret, nasıl öldürdün lan hıyar?
Reloading!
Geliyorlar.
Cover me!
Allah beni vurur bak.
Killing spree for the blue team!
Tavala beni vurur. Oğlum savrun ölmeyin. Vur lan onu.
Reloading!
Vallahi canım az.
Cover me! Nice shot!
Aa vallahi vurdum. Lan tavala vuruyordu neredeyse onu.
Reloading!
Lan tırrek yanımda kaldı, bir tek bu kaldı. sekiz combo yapmış lan, tipe bak.
Enemy down!
Hadi lan bir tane daha vurursam tavayı alıp şapla vuracağım size. Vur lan beni.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ölme lan, geliyorum. Ölme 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 geliyorum.
Red team victory.
Allah müstahakını vermesin. Neyse bir elde oynuyoruz dostlar, bir elde oynuyoruz, hadi bakalım.
Team match, let's go.
Hadi bakalım neler olacak.
First point for the red team! Cover me! Reloading!
Reload yapamadık. Bizim gene ekip hıyar gibi ha.
Target down! No mercy!
Bırak.
Cover me!
Biri burada pusuyor mu lan, bana mı öyle geliyor? Ulan pusucu. Pusuyormuş.
Dead!
Oy çok fena eseler yedin koçum, öleceksin tabi.
Expired! Reloading!
Hadi be. dörde üç hadi. Bak şimdi bunu alacağım. Koçum nereye gidiyorsun? Gel bakayım.
The red team is unstoppable! Cover me!
Oy, Tatlişko öldü. Abo fena. Şimdi buradan bir tık bekleyeceğim. Ses yapmam lazım.
Killing spree for the red team!
Ayak sesi kasmak budur işte. Vaktinde Sortingen yaptım onu. Olamaz. Nasıl ölemezsin? Lan çekil lan. Çekil. Lan yandan gelecek. Üç duvara. sekize yedi.
Killing spree for the blue team!
Yapacak bir şey yok. Iron double shot'a yapacak bir şeyimiz yok dostlar.
Kill!
Yatıyorsun koçum aşağı hemen. Oy iki diyoruz.
Mercy!
Iron double shot. Güle güle koç. Soldan mı geliyorsun? Adam.
Reloading!
Biri burada. Putingen.
Dead!
Aşağı düşmeden ölürsün koç. Gel bakayım buraya çocuk adam. Gel bakayım buraya. on iki dokuz. Süper gidiyoruz. Bu el hadi bakalım.
The red team doesn't have a lot of time left.
<laughs> on üç on bir alacağız hadi. Soldan geliyor biri.
No mercy! Cover me!
Abi bu silah çok sıkıntı. Deagle. Deagle çok sıkıntı.
Reloading!
Abo! Full S vurdum. Ee, dostlar on beş on üç adamlar tehlikeli geliyor.
No mercy!
Free Fire'ına kaçamasın koç şişko. İki at aşağı.
Cover me!
Ölmedim lan. Arkalar mıyız?
Nice shot!
Of, neler yapıyorum. Neler yapıyorum.
Lan. Abi o diğeri nasıl değmez ya?
Blue team victory.
Özcan Şevki. Muhteşem bir win'di dostlar. Bence gayet iyi oynadım ya. Yani muhteşem oynadım. Bu arada asist yapmamışım çünkü killerimin hepsini aldım yani. Vurduğumu aldım. Ki bir defa mı ölmüşüm bilmiyorum ama. Neyse dostlar, video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.